He, oyun oynuyor. Gidiyoruz. Hayırlısı. Geldik bakalım. Saat şu anda 2.40, 2.45 falan. 3'te randevumuz var içeride. Şey için. Oturum izni için. Evet, an itibariyle Landratsamt'ta işimiz bitti. Yani Ausländerbehörde ile oturumla alakalı işimizi bitirdik. Dışarı çıktım, arabaya bindim, güzelce bir derin nefes aldım, bir kendime geldim. Şu anda benden yaklaşık bir ay içerisinde bir dil kursuna kaydolma zorunluluğumu verdi. Bir ay içinde kursa yazılacaksın dedi. Zaten bir sistem paket, entegrasyon, uyum ve dil kursunun içinde olduğu bir eğitim alacağım. B1 eğitimi alacağım. Eğer dedi hani bu senin oturumunun olduğu sürece eğer kursuna gitmezsen düzenli olarak dedi hani katılım sağlamazsan bu istediklerimizi yapmazsan bundan sonra bir yıl bir yıl oturum alırsın sürekli de. Her yıl gelmek zorunda kalırsın bize dedi. Yani o sertifikayı o kurs katılımını göstermediğin takdirde dedi alacağın bundan sonra bir yıl bir yıl oturum dedi. İlk sene için güzel bir başlangıç oldu. İlk aşama için 3 yıllık oturum aldım. Herhangi bir sıkıntım, problemim yoktu çünkü. 3 yıllık oturumumu aldım. Şu anda bir yıl bir yıl, ne bir yıl ya? 3 yıllık oturumu aldım. Eğer istediği şekilde dil kursuna gidip istediği şekilde B1 seviyesine kadar gelirsem 3 yıl içerisinde gittiğim zaman daha farklı bir şekilde karşılanacağım. Ama eğer o zorunluluk olan kursumu yapmazsam bundan sonra dedi gelirsin her sene de bir yıl bir yıl oturumunu alır gidersin kardeşim dedi. Onu baştan söyleyelim dedi. Onu konuştuk. Eşimle alakalı işte beraber mi yaşıyorsunuz, aynı evin içinde mi kalıyorsunuz falan. Hani evli olduğunuzu bir dedi bize bildirmeniz gerekiyor falan. Bir yazılı kağıt aldı ondan da. Onun haricinde 37 euro kart parası. Sadece o, başka hiçbir şey yok yani. Birçok arkadaşımızla konuştum ben. İşte 100 euro dedik dediler, 50 euro dedik dediler. O büyük ihtimalle şeyle alakalıydı. Yani bulunduğunuz şehir ve eyaletle alakalı bir fiyat olduğunu düşünüyorum. O da artık dediğim gibi şans falan meselesi değil. Tamamen bulunduğunuz bölgeyle alakalı bir durum. Benden 37 euro aldılar.
Onun haricinde farklı da bir şey olmadı. Sadece işte dil kursuyla alakalı evraklarımı verdiler. 3 hafta içerisinde dediler sana mektup göndereceğiz. Kartın gelmiştir, gel teslim al diye dedi. Geleceksin dedi. Kartını bizden teslim alacaksın dedi. Başka da bir şey yok. Sadece bana Almanca olarak boyumu sordu. Boyun kaç diye. Onun cevabını verdik. Eşim tabii tercüme etti çünkü benim A1 seviyesinde Almancamın olduğunu biliyor. Bildiği için de bana şey yapmadı. Eşin de söyler misin dedi. Boyu kaçmış dedi. Eşim bana tercüme etti boyun kaç diye. 1.80 dedim. Okey dedi. Zaten ilk girdiğimiz zaman işte hani seviyesi A1 değil mi falan diye sormuştu eşime. Onun haricinde başka bir problem yok. Yani kalkıp da beni zorlayacak, bana zorluk çıkartacak herhangi bir durumu olmadı. Gayet efendi, insani bir kişiydi. Yani elinden geldiğince yardım etmeye çalışan bir kişilikti. Çok rahat bir şekilde girdik. Merhaba merhaba oturduk. Bir 8-10 sayfa evrak çıkarttı. Onlarla alakalı benim imzalamam gereken yerler vardı. Onları falan imzalattı. Dil kursu zorunluluğuyla alakalı bilgi verdi. Verdiği kağıtta da zaten hatta şey de yazıyor. Düzenli olarak kursuna katılım sağlamazsan, işte istemiş olduğumuz B1'i yapmazsan bundan sonra oturum almaya geldiğin zaman bir yıl bir yıl oturum alacaksın falan gibisine konuştu. Zaten bekliyorduk bugünü. Saat 3'teydi randevumuz. 3'te girdik içeriye. Direkt ilk girdiğimiz yerde işte danışmanın orada arka tarafta bir masa sandalye falan vardı. Oturduk orada beklerken adamın kendisi geldi. Kendisi geldi işte kendini tanıttı. Buyurun geçelim odamıza falan dedi. Aldı odaya götürdü falan. Oturduk orada güzelce işte nasılsınız, iyi misiniz falan muhabbetleri. Güzel geçti yani herhangi bir sıkıntı problem yoktu. <clears throat> Şeyi soracaksınızdır şu an büyük ihtimalle. Hangi evrakları istediler? Bu tam olarak değişkenlik gösteriyor. Çünkü eşiniz Türk vatandaşıysa, eşiniz Alman vatandaşıysa ya da eşiniz Avrupa ülkesi vatandaşıysa ona göre farklı evraklar istiyorlar. Benden sadece pasaportumu, vizemi, aile cüzdanımızı, o kadar. Başka hiçbir şey istemediler. Yani sadece aile cüzdanı ve benim pasaportumu istedi. Başka hiçbir şey istemedi. Pasaportların fotokopisini çekti, bilgisayarına aktardı. Aile cüzdanının fotokopisini çekti, kendine aldı. Bir de orada bir 8-10 sayfa evrak çıkarttı bilgisayardan. Onları imzaladık. İşte ben gerekli bilgilendirmeyi yaptım diye kağıt imzalattı. Dil kursundan bahsettim diye kağıt imzalattı. İşte eğer düzenli olarak katılım sağlamazsan bundan sonraki oturum süreçlerinde bir yıl bir yıl almak zorunda kalırsın diye kağıt imzalattı. Şeyle alakalı kağıt imzalattı. İşte o yani bilgilendirmeyle alakalı yani ne söylediyse onları ben size bunu anlattım, anlattığıma dair de imzanız diyerek onları verdi. Onun haricinde dediğim gibi herhangi bir ekstra başka bir durumla karşılaşmadım. Çok rahat geçti. Yaklaşık 15 dakika falan içeride kaldık. Ondan sonra bize bir kart verdi. Gittik 37 euro kart parasını ödedik.
Kart parasını ödedikten sonra zaten şey demiş, hani ödedikten sonra dışarıda bekleyin, ben sizin yanınıza geleceğim. Bu dil kursuyla alakalı evrakları çıkartayım, geleceğim ben sizin yanınıza demişti. Biz ödedik, şeyini aldık, fişini aldık. Dışarıda bekliyorduk eşimle beraber. Geldi, tekrar bir şey yaptı. Bu soruyu dışarıda sordu bana, içeride sormadı zaten. Dışarıdayken eşime söyledi, işte eşinize sorar mısınız boyu kaç diye. 1.80 dedim. Artık merak ettiği için mi sordu, yoksa hani en azından bir A1 mi onu merak ettiği için mi sordu bilmiyorum ama bir tane bir soru sordu Almanca. Sorabilir size de, hani belki gerçekten A1 seviyesinde mi acaba Almancası diye merak ediyor olabilir. Onu da bilin. Birçok arkadaşım oturma iznine falan giderken çok farklı evraklarla falan gittiğini söyledi. Onlar da yorum kısmında belirtirse hani nerede oturum almak için gitti, hangi eyalette ve ondan hangi evraklar istediğini belirtirse bizler de memnun, mutlu olmuş oluruz. Ay. Tabii benim meşhur çakma Red Bull'um var. Normali 38'di. 38 centti. X large çıkartmışlar. 30 sente onu aldık. Onu deniyorum. Güzel ya, birebir şey. Red Bull gibi. Şekerli su işte. Yani bizim, daha doğrusu benim oturum alma sürecim bu şekilde tamamlanmış oldu. Şu anda herhangi bir eksiğim, hiçbir şeyim kalmadı. Onu söyleyeyim. Yani sigortadan oturuma, ikametgahtan banka hesabına vesaire, ID numaram vesaire her şeyim hazır. Hiçbir sıkıntım, problemim yok. İnşallah bu önümüzdeki günlerde de adam akıllı sağlam güzel bir kurs bulup oraya da kaydımı yaptırdığım zaman şu entegrasyondur, uyumdur vesaire hepsini de içerisinde güzel bir sistem paket olarak bitirirsem ondan sonra Almanya'da artık hayatımı çok rahat, güzel bir şekilde idame ettiririm diye tahmin ediyorum. Yani oturum almaya gittiğiniz zaman büyük ihtimalle size de aynı olayı çıkartacaklardır. Yani aynı zorunluluğu size de çıkartacaklardır. Çünkü adamlar gerçekten şeyi istiyor. O dil kursunu zorunlu hale getirmiş. Bizim 15-20 dakika görüşmemizin yaklaşık 20 dakika görüştüysek 15 dakikası kurs ve dil üzerine oldu. Sprachkurs, dil kursu, işte B1 sertifikası, işte şu an dedi A1 mı dedi, B1'a geçmesi lazım dedi falandır filandır işte. Eğer dedi hani bu yükümlülükleri, bu zorunlulukları yerine getirmediği takdirde dedi işte bundan sonra oturum almaya geldiği zaman dedi bir yıl bir yıl oturum alacak dedi. Adam güzelce tek tek anlattı ve bu anlattığı her şeyle alakalı da bir evrak imzalattı.
Şu anda Volkshochschule galiba, yanlış hatırlamıyorsam ismi. Onun kapalı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla oraya gidemeyeceğiz ama özel birkaç kurs varmış. Onlarla bir iki gün içerisinde görüşeceğiz. Fiyat olarak nedir? Ne tür şeyler sunuyorlar? Kursu bitirdiğim zaman sertifika olarak ne alacağım? Direkt TELC'in sınavına girebilecek miyim ya da TELC'ten mi verecekler, ne yapacaklar? Çünkü Almanya'da Goethe falan çok pahalı olduğu için genelde insanlar %80, %90 ihtimalle TELC'ten falan sınava giriyorlar. Dolayısıyla onları falan bir netleştirip öğreneceğiz. Ondan sonra zaten bu kurs meselesi, dil kursu meselesi ve fiyatları, işte süresiyle alakalı sizlere de detaylı olarak bilgilendiririm diye düşünüyorum. Onun haricinde başka da konuyla alakalı anlatacağım bir şey yok. Zaten söylediğim gibi bir sıkıntıyla, problemle karşılaşmadık. Her şey gayet güzel ve ılımlı, olumlu geçti. Herhangi bir sıkıntı, problem yoktu. Çok iyi bir insana denk geldik. Dediğim gibi hatta çok bir yoğunluk yoktu hatta. Bomboştu girdiğimiz zaman Landratsamt'ın içi. Adam gelip bizi karşıladı. Aldı ofisine götürdü. Orada konuştuk ettik. Hatta içeri girdikten sonra ben şey yaptım öyle işte. Bakıyordu suratıma benim, gülümsüyordu falan. Wie geht's dedim. Gut danke Ihnen dedi. Gut danke dedim. Tamam dedi. <laughs> A1 mı seviyen dedi. Ya dedim aynen A1. Ondan sonra tamam dedi, işte eşimle biraz konuştular. Ben hiçbir şey anlamadım çünkü o biliyorsunuz günlük hayatta kullanılan Almanca ve bayağı da bir hızlı konuşuyordu. Seri konuşuyorlar Almanlar. Ama dikkatimi çeken şey şu oldu. Almanya'da genelde Landratsamt'larda, Arbeitsamt'larda, eşim de onu özellikle belirtti. %50, %60 oranında bu tür işleri yapan insanların çoğu hep engelli kesiminden, işte ne bileyim yürümesinde bir sıkıntı vardır vesaire gibi problemlerden dolayı, yani normal hayatta hayatlarını idame ettiremeyecek şekilde olan insanları bu şekilde bir ne sağlıyordu, ne deniyordu onların ismine? Türkçe'de çok güzeldi onun karşılığı, anlamı. Neyse unuttum. Yani o şekilde bir güzellik yapıp o tür insanları çalıştırıyorlarmış orada. Gerçekten çok hoşuma gitti ve adam çok iyi, çok efendi bir insandı. Bastonla geldi karşıladı zaten bizi. Aldı ofisine kadar götürdü, konuştuk ettik. Yardımcı oldu. Tek tek anlattı ne olması gerektiğiyle alakalı falan. Güzel geçti. Tekrar söylüyorum. Pasaportum ve aile cüzdanımız haricinde hiçbir belge götürmedim. Ama eşi Türk vatandaşı olanlardan iş sözleşmesi, iş teklifi vesaire gibi evraklar talep edildiğini vesaire biliyorum. O yüzden onu iyi araştırın. Zaten oturum izni için randevu talep ediyoruz sizden dediğiniz zaman size bir mail gönderiyorlar. Hani şu zaman gelebilirsiniz, gelirken yanınızda şu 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 evrakları da bulundurun diye bildiriyorlar. Onu da baştan söyleyeyim. Onun haricinde başka herhangi bir sıkıntıyla, problemle inanın karşılaşmadım. Soğuk soğuk güzel gidiyor. 30 centlik çakma Red Bull.
Durumlar böyle dostlar. Şu an tekrar söylüyorum, Almanya'da herhangi bir eksiğim, problemim kalmadı. İkametim, ID'm, çalışabilmem için, banka hesabım, sigortam, oturumum, konsolosluktaki adres beyan işlemim, ondan sonra GSS olayım vesaire. Şu an Almanya'da eksiğim, ihtiyacım kalmadı. Sadece dil kursu ve ehliyetim kaldı. Onun haricinde başka da bir şeyle şu anda artık yoğunlaşmayacağım. 3 yıl boyunca Almanya'da eğitimim, entegrasyonum, ehliyetim ve artık kafamdaki projeleri yavaş yavaş hayata geçirebilmek için elimde çok güzel bir fırsat var. Elime çok güzel fırsatlar geçti. Onları değerlendirmek için birazcık nasıl sizleri motive etmek için elimden geleni yapıyorsam gelin, yapın, edin, olur, niye olmasın, neden yapamıyorsunuz falan gibi. Benim de şu an sadece birazcık motiveye ve kafamı toparlayıp dinlemeye ihtiyacım var. Ondan sonra ben de hayata, Almanya'daki hayatıma atılmaya başlayacağım. Ocak'ta gelmiştim ben biliyorsunuz. 3 ay içerisinde bu tür işlemlerin hepsini halletmiş olduk. Herhangi bir sıkıntıyla, problemle karşılaşmadan, bir sıkıntı, problem derken hiçbir aşamada, yani bu evrakları yaptırırken olsun, başvurularımı yaparken olsun bir problemle karşılaşmadım. Aradığımız zaman işte daha bismillah be kardeşim dur, daha geleli bir ay olmuş, ne istiyorsun falan gibisine hiçbir şey konuşulmadı. Hatta özellikle her bugünkü şeyde Ausländerbehörde'deki işlemimizi yapacak olan memurla konuşurken özellikle bahsetti. Eşim sordu, dedi ki hani 3 hafta içerisinde kartımızı teslim alacağız ama şu anda bizim vizemiz bitti. Ne olacak falan. Ben dedi size Fiktionsbescheinigung. Ben dedi size Fiktionsbescheinigung vermemiş miydim ya dedi. Dedi ki geçen de bunun muhabbetini yapmıştınız dedi, vermediniz. Ben de bunu nasıl unuttum ya, adam böyle gülerek şey yapıyor. Ben diyor bunu nasıl unuttum? Ben diyor sizin diyor Fiktionsbescheinigung'unuzu nasıl vermedim falan diye böyle. Vermedim dedik. Boş ver dedi, hiç gerek yok dedi. 3 hafta içinde oturum kartını alacak zaten dedi. Şu anda ekstra dedi o belge için dedi bir daha para falan ödemenize gerek yok dedi. 3 hafta içinde ne olacak dedi sanki Almanya'da. Siz dedi elinizde dedi belgeniz var dedi sizin dedi Ausländerbehörde'den dedi, yani Landratsamt'tan dedi imzalı kağıt dedi. 3 hafta içinde kartını eline alacak adam dedi yani. Ne daha ne olacak, ne istiyorlar falan dedi. Bir şey olmaz korkmayın dedi. Hani eşim şey yaptı hani 3 hafta içerisinde polis molis bir şey olmaz mı falan gibilerine. Yok dedi. Neyse kapatıyorum şimdi, devam edeceğiz. Abi videoları böyle apar topar kapatmamın sebebi arabadayım biliyorsunuz. Hanım sağ olsun. Allah razı olsun yani. Lidl'dir, Aldi'dir, Fundgrube'dir, Edeka'dır. Her tarafta durduğumuz için hanımdan korkmayan taş olur. Bunu biliyoruz. O yüzden bakıyorum geliyor, kapatıyorum. Onu bir yere gönderdikten sonra yeniden açıyorum. <clears throat> Baba bizde öyle. Hanımdan korkmayan taş olur.
Bu arada Almanya'da bugün en azından kar yok. Pazartesi, salı, çarşamba sağ olsun güzelce yağdı yağmur. Kar, güneş hepsi birbirine girmişti. Durumlar böyle yani arkadaşlar. Hakikaten şu an yok bir şey yok yani, anlatacak, yapacak, edecek hiçbir şey kalmadı. O yüzden bilmiyorum ki işte durumlar bundan ibaret. Bir neyle alakalı? Aynen bir şu dil kursu muhabbetiyle alakalı bir video kaldı. Çünkü hemen hemen her şeyle alakalı video var kanalda. Bunu biliyorsunuz zaten. Bir tek dil kursu, kayıt, süreçleri, hangi seviyeden başlıyorsunuz falan. Bir bunlarla alakalı bir video kaldı eksiğimiz. Onu da yaptıktan sonra artık kanalda Türkiye'de aile birleşimi kursu, sertifikası, sınavı, e-datası, randevusu, başvuru formu, efendime söyleyeyim konsolosluk randevusu, vize reddi, çapraz sorgusu, Almanya'ya gelişte pasaport kontrolüdür, işte giriş uygulamalarıdır, kısıtlamalarıdır. Almanya'ya geldiğiniz zaman ikametinizdir, ID'nizdir, konsolosluk işlemlerinizdir, adres beyanıdır vesaire. Ondan sonra sigorta olayıdır. En son bu oturumla alakalı da bilgiyi verdik. Şu an bir tek ehliyet kursuna yazıldığım zaman bir bilgi vereceğim işlemler hakkında. Bir de dil kursuyla alakalı bilgi kaldı. Onları da verdikten sonra artık paket sistem yapacağım videoların hepsini. Yani A'dan Z'ye aile birleşimi videoları adı altında bir oluşturma, oynatma listesi hazırlayacağım. En başından itibaren izleye izleye en sonuna kadar çok rahat bir şekilde gelmiş olacaksınız. Onu da buradan söylemiş olalım. Başka da bir şey yok. Başka da bir şey kalmadı. Lafı da fazla uzatmaya gerek yok. Demin söylediğim gibi farklı şehirlerde, farklı eyaletlerde arkadaşlarımızdan oturum için hangi evrakları istedilerse yorum kısımlarında belirtirlerse, işte hani ben Bavyera'dayım, benden bunu istediler. İşte ne bileyim efendime söyleyeyim, ben herkes söylemek istemeyebilir şimdi hangi Ausländerbehörde'ye gittiğini, hangi ilçede olduğunu, hangi Landratsamt'a gittiğini falan ya da Bürgeramt'a gittiğini falan söylemek istemeyebilir. O yüzden en azından eşim Türk vatandaşıydı, benden bunu istediler. Eşim Alman vatandaşıydı, benden bunu istediler. Eşim efendime söyleyeyim işte Avrupa Birliği ülkesi vatandaşıydı, benden bunları bunları talep ettiler ve 100 euro verdim, işte 50 euro verdim, 37 euro verdim. Bu şekilde belirtirlerse de memnun olmuş oluruz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Meğer ne çok acı biriktirmişsin kanalında. Hep izlemişler ama abone olmamışlar. Yeri gelmiş günlerce uğraşmış, içerik üretmişsin, bir like bile atmamışlar.